How to do it, what to do without you? What to think I do to me if I just live with you? What to do, what to do, how to do without you? You're my false star. How to do it, what to do without you? What to think I do to me if I just live with you? What to do, what to do, how to do without you?
Cüzdan ve anahtar kaybetmenin hayatın en büyük tehlikesi olduğu o güzel günler artık tarihte tozlu bir sayfadan ibaret. Bugün onlarca farklı şifreye sahip çıkmak, belirli aralıklarla değiştirmek, yazdığımız ve yüklediğimiz her şeyden endişe duymak gibi yepyeni sorumluluklarımız var. Her şeye paranoyakça yaklaşsak dahi internette aslında hiçbir zaman tam olarak güvende de değiliz. Bu hafta sosyal medyada Gokhan Ahi, Burak Çifter, Simge Fıstıkoğlu ile konunun avukat, güvenlik uzmanı ve kullanıcı gözünden yansımalarına bakacağız. Skype bağlantımızda ise eylemleriyle son günlerde adını sıkça duyuran elektronik eylem grubu Anonymous'un bir üyesi bizlerle beraber olacak. Dop dolu bir sosyal medya geçen haftanın özetiyle başlıyor. Aşağıdakilerden hangisi kişisel gelişim söylemlerinden değildir? İlk şıkkımız acı yok. Diğer şıklarımız şöyle: güç içimizde, ya çaresizsiniz ya çaresizsiniz. En asil duygunun insanı olmanın yüz bir yolu, aslansın kaplansın anlamayanlar utansın ve son olarak kendini kandırma sanatı şeklinde bir kişisel gelişim anketimiz var.
Öncelikle e, çok keyifli vakit geçireceğimi hissediyorum programa girer girmez.
Evet, niyetim.
bin sekiz yüz kırklardan itibaren Oxford'da özel yetenekli öğrencileri yetiştiren özel öğretmenlere verilen isim.
Koç.
Ee, evet, e, bu çok profesyonel bir meslek olarak günümüzde de devam ediyor ama biz biraz bizlerin medyada yer almasıyla popülerleştiğini zannediyoruz ya da moda olduğunu düşünüyoruz.
E, bu biraz Anadolu'dan konuşayım. Kişisel gelişim enstrümanı yerine bizde bir karşılığı var aslında bunun.
Nü.
Kurban Bayramı'ndan farklı olarak hani birine alır ya kuzuyu, eti senin kemiği benim, beni eti benim kemiği senin diye teslim edersin. O, o tür bir şey herhalde anladığım kadarıyla koçluk. Yani alıyorsun, ben bunu adam edemedim, haylaz, sen al bununla uğraş.
Yani koçluktan ilgili yani terimin biraz daha köküne bakarsanız Macarcadan
Bu arada biz koç diye telaffuz ediyoruz. Aslında coach değil mi bu?
işte o koç kelimesi aslında şey demek, taşıyıcı.
Yani heh.
Yani sizi çeken götüren şey demek koç. Doktor bir, te, bir probleminiz varsa tedavi eden kişi, koç ise normali alıp normalden daha iyi sonuçlara taşıyan kişi.
Krallardan, sultanlardan, yedi düvele hükmedenlerden daha iyi, ferah bir hayat yaşıyoruz. Yine de mutsuzuz. Neye ulaşsak yine mutsuzuz. Yani tatminsizlik biraz da bu çağın bize verdiği bir pompa değil mi?
Ortak paydada buluşulduğunda aslında modern hayatın içinde pek çok koşturma olduğundan daha fazla yalnızlık duyguları ağır basıyor.
Hasan Şahin diyor ki izleyicimiz, Twitter benim kitap okuma düzenimi yok etmiş durumda, neler oluyor diye merak etmekten kitaba konsantre olamıyorum diyor. <laughs> Şimdi böyle de bir şey var. Sosyal medya bizi yirmi dört saat yaşamaya zorluyor aslında. Çünkü hiç durmayan bir düzen var.
Kitap okumak son derece zor bir iş.
Evet, artık gerçekten.
Alışkanlığını korumak ise çok daha zor bir iş.
Bir şeylere bağımlı olurken kendi duygularımızı hep suyun altına bastırıyoruz. Suyun üzerine çıkan duygularımızı ise olay.
Peki sizin beraber e, ne derler? Çalıştığınız mı derler kişilerde en çok o suyun altına bastırılan his ne?
Hı hı. Eğer zihnin sesiyle kalbin sesini ayırabilirseniz doğru ses olduğunu ben şimdi çok fa- daha fazla deneyimliyorum.
Sosyal medya başladı. Geçen hafta böyleydi. Bu hafta daha da keyifli bir program sizleri bekliyor. Benim saatim sıfır sıfır on beşi gösteriyor. Ee, bilgisayarımın saati sıfır sıfır on yedi. Bu karmaşada e, canlı yayınımız başladı. En azından canlı yayın olduğunun farkındasınız. Ben program başlarken iki hatırlatmayı yapayım size. Programımızın jeneriğini fark ettiğiniz açılıştaki videomuz e, bizim için iki izleyicimiz tarafından gönüllü olarak hazırlanan bir jenerikti. Galatasaray Üniversitesi Siyaset Bilimi üçüncü sınıf öğrencileri Zeynep Kılınçer ve Hande Tabak bizler için hazırlamış. Zaten bir kız jeneriği olduğu her halinden belliydi. Fark ettiğiniz gibi çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Bizim programın böyle güzel ayrıcalıkları oluyor. Seyirciler tarafından sahip çıkılması iyi, birçok şeyimizi izleyicilerimizle beraber yürütmeye çalışıyoruz. Bir diğer hatırlatmak istediğim konu da bu hafta anketi yayın başlamadan birkaç dakika önce girdik. Buna nereden ulaşabilirsiniz? Bu vesileyle Facebook ve Twitter adreslerimizi de size hatırlatayım. Facebook nokta com bölü sosyal medya T V bizim yayın sırasında paylaştığımız bütün içerikleri yapıştırdığımız bir nevi duvarımız. Yayın sırasında takip ederseniz siz de oradan tekrar izlemek istediğiniz şeylere bakabilirsiniz. Twitter nokta com bölü sosyal medya T V ve Twitter nokta com bölü mserdark ise bizim konuklarımıza sizden gelen soruları yöneltmek için kullandığımız adreslerimiz. Hafta içerisinde de sık sık konularla ilgili güncellemeler yapmaya çalışıyoruz. Ee, Sosyal Medya T V ve mserdark adresini kullanabilirsiniz. Bu arada biz reji yayınını başlattık mı arkadaşlar? Bu Evet, başlamış. Ee, yine Facebook sayfamızda şimdi ekranda göreceğiniz e, bizim reji masamıza da e, takip edebilirsiniz. E, yayın devam ediyorken e, arka planda neler oluyor merak ederseniz e, bu bilgi de bizim Facebook sayfamızda link olarak yer alıyor diyerek ben artık e, programımızı açmış olayım. Bu arada anketimizi E, dediğim gibi bir okuyayım sizlere. Bu hafta şunu soruyoruz program konumuzla da alakalı olarak. İyi bir, iyi bir hacker'ın tüm becerilerine sahip olsaydınız yapacağınız ilk eylem ne olurdu diyoruz. Şıklarımız şöyle. Sizlerden bir ortak cevap bekleyeceğim. Sevgilinin Facebook şifresini kırmak, kredi kartı borçlarını sıfırlamak, okul notlarını değiştirmek, patronun özel yazışmalarına erişmek, tüm Twitter'ın sizi takip etmesini sağlamak. Ne olurdu? Hangisi daha cazip? Avukata sorduğum soruya bak ya. <laughs>
Tabii ki <laughs> Twitter'da herkesin takip etmesi lazım.
Aha, tabii ki. Öyle mi?
Çünkü ne kadar takipçi olsa o kadar iş gelebilir.
İş gelir. İşte bu. Bu pragmatist cevabı e, kabul ediyorum. Oyluyorum ben de şöyle oyumuzu kullanmış olalım. Şu ana kadar iki yüz yetmiş beş kişi katılmış. İlk sırayı e, görmüş olduğunuz gibi ekranda yüzde otuz altı nokta dört ile kredi kartı borçlarını sıfırlamak almış. İkinci sırada okul notlarını değiştirmek var. Üçüncü sırada tüm Twitter'ın sizi takip etmesini sağlamak. İlginç bir şekilde sevgilinin Facebook şifresini kırmak en az şeyde. Bunda acaba sevgililerin ortak şifreyle Facebook kullanma şeyi olabilir mi?
Hacker olmaya gerek yok ya onun için. Belki o yüzdendir.
Öyle mi? O da var.
Yani benim kız arkadaşlarımın birçoğu yapabiliyor bu işi.
Bir arkadaş <laughs> diyaloğu başladı.
<laughs>
Simge'den korkmak lazım aslında. Bir arkadaş, değil mi?
Şimdi ben zaten hani Facebook kullanmadığım için hani dolayısıyla ilgimi de çeken bir mecra değil ama kolay kırılabilir Facebook şifresi bence. O yüzden hani daha e, efektif olanlar tercih edilmiş bence.
Öyle mi diyorsun? Peki, <laughs> mantıklıymış. Burak'a döneyim o zaman tam burada. Ee, Burak Çifter, e, şöyle tanıtayım. TÜBİTAK bin dokuz yüz doksan dokuz bilgisayar olimpiyatlarında üçüncü olmuş. Yeteri kadar korkutucu bir ön bilgi değil mi bu bizler için? Yani ben kayıt olmayı bile hayal edemezdim böyle bir şeye. Burak bilgisayar güvenliği, ağ güvenliği konusunda hizmet veriyor.
Evet.
Hem kamuya hem özel şirketlere. Detay vermek ister mi bilmiyorum ama
Ee, çoğunlukla bilgi güvenliği diye tanımladığımız işte siber güvenlik diye yeni artık böyle e, ismiyle daha yaygın, daha trend ismiyle alanında işte özel çoğunlukla Türkiye'de e, kamu kurumlarına, e, özel sektörde de finans kurumlarına daha ziyade e, bununla ilgili koruma hizmetleri, kendilerini veya denetleme hizmetlerini bunları sağlıyoruz.
koruma hizmeti. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu koruma hizmeti şöyle mi? Mesela eski İtalyan mafya filmlerinde vardı. Gelip gidiyorlar ki bu dükkanı biz koruyalım. Yoksa camını <laughs> çerçevesini indirirler. Öyle bir koruma mı?
Düşünmek lazım diye. Şimdi aslında e, bunu yapmamıza gerek kalmıyor. Zaten cama zaten cama böyle taş atan birileri olduğu için e, yani bizim taş atmamıza gerek kalmıyor diyebiliriz.
Kostümün de uygun yani.
Çünkü zaten gündemde.
Simge bir yayıncı olarak biraz kızardığını fark ettin değil mi bu cevabı verirken?
Ee, kesinlikle. <laughs> Zaten çok durakladı. <laughs>
Yaptın mı hiç böyle bir şey?
Böyle bir şey yaptım mı? Yok, akabinde hizmet satacak bir şey yapmadım. Yani bunun akabinde hani böyle e,
İnanacak mıyız?
Ben yorum yapmayayım.
Jüri bunu dikkate alsın mı sayın avukat?
Hiç dikkate bile almayalım
benim
Değil mi?
çünkü
avukatım beni sattıktan sonra ben ne diyeyim artık diye böyle.
yani bu beyaz şapkalı, siyah şapkalı falan diye tabirler var ya.
Aynen şimdi.
Yani o beyaz şapka bazen takılır, bazen siyah şapka takılır. Bir şekilde yürür.
Hı hı.
O siyah şapkayı takmadan zaten beyaz şapka anlamını yitirir.
Şimdi tabii izleyicilerimizin
Yanlış mı düşünüyorum?
Yok, birebir haklısın. E, hatta ben her zaman şunu söylerim. Birin, yani daha doğrusu güvenlik hizmeti verebilmek için işte her zaman söylüyorum, çok iyi bir yazılımcı olmak lazım ve aynı zamanda bir yazılımcının nerede hata yapabileceğini iyi bilmek lazım. Hatta bir siteye bu şekilde veya herhangi bir altyapı bu şekilde çok iyi bir saldırı düzenleyebilecek olman lazım ki sen buraya gelecek saldırıları önden tahmin edebilmelisin, tamamen aklından simüle edebilmelisin. Nerelere, e, ne gibi bariyerler koyman gerektiğini, nelere karşı koruman gerektiğini tahmin edebilmelisin. Bunun için de bu siyah şapka dediğimiz işte hani tabiriyle. Çok şapka kavramına ben inanmıyorum gerçi ama.
şimdi şöyle izleyicilerimiz kafadan konudan kopmasın diye küçük ben hani izleyici avukatı olma adına birkaç not vereyim. Şimdi bilgisayar, hacker, korsan vesaire böyle birbirine karıştırılan da çok kavramlar. Biz neyle bildik? Bu T R T'nin yıllar önceki pazar filmlerinde küçük sivilceli gözlüklü çocuklar bilgisayarlarıyla işte ne bileyim nükleer savaşın eşiğine getirirlerdi. Bilmem banka şifrelerini sıfırlarlardı. Bilmem ne olurdu. Biz hep böyle hacker kavramıyla büyüdük, kodlandık. Yani milyonlarca insanın kafasında böyle bir şey var. Şimdi sen şirketlere, devlete hizmet vermekten bahsediyorsun.
Hı hı.
Beyaz şapka dediğimiz, yani beyaz şapkalı hacker, siyah şapkalı hacker nedir? Bunu bir çok basitçe anlatabilir misin?
Ben çok genel olarak anlatayım. Ben başında söyleyeyim fakat ben bu şapka kavramına gerçekten çok fazla inanmıyorum diye bunu da vurgulamam lazım. İşte beyaz şapkalı hacker genel bilinen tabiriyle e, bilgisini, hani güvenlik alanındaki bilgisini iyi niyetlerle kullandığını söylenen, daha doğrusu bu şekilde tanımlanan e, güvenlik uzmanları. Siyah şapkalılar ise e, bu güvenlik konusundaki bilgilerini saldırı ve bunun sonucunda bir çıkar elde etmek amacıyla kullanan kişiler oluyorlar. İşte arada bazı yine bahsedilen gri şapkalı hackerlar var. Ee, hani duruma göre davrandığını söylüyor veya işte çıkarı gerektirdiği yerde buna göre rolünü e, oynayan kişiler diyebiliriz bunlara.
Arafta kalmışlar.
Aynen öyle. E, fakat dediğim gibi ben bu şapka kavramına çok fazla inanmıyorum. Yani bir kişi hacker'ım diyebiliyorsa, ki bu zor bir şeydir, onun beyazı siyahı olmaz.
Arda Çetin izleyicimiz demiş ki öncelikle şu hacker ve cracker kelimelerini yerli yerinde kullansak, işi bilen hacker'ı zarar veren cracker demiş. O zaman bu da tam böyle olmuyor değil mi?
Aslında o da doğru değil. E, o da yani dürüstçesi e, tam doğru oturan bir kavram değil. Cracker e, ilk çıkış şeyiyle, kökeniyle zarar veren kişi anlamında değil, programları crack eden, daha doğrusu mesela eski oyun programları var Amiga'larda, P C'de.
Hı hı.
E, bunların hani seri numaraları isterlerdi veya bir lisans isterlerdi vesaire. Bunları kıran kişilere daha ziyade söylenen. Yani binary üzerinde reverse engineering yapan, tersine mühendislik yapan <laughs>
Deme, deme bak öyle şeyler deme. Ben de biliyorum o lafları etmeyi.
eyvah diye.
İnsanlar gecenin yarısında şimdi felç olmasın böyle binary binary.
Bir ayılsınlar, uyansınlar diyelim.
Simge, başına gelen en büyük elektronik güvenlik ihlali neydi? Seni korkutan?
Ee, geçen hafta e, blogger diyemem kendime ama naçizane bir Tumblr e, maceram var.
O zaman diyebilirsin.
E, sabah sabahın körü uyandığım için ben girdiğimde e, şüpheli hareketler tespit ettik uyarısıyla karşılaştım.
Şüpheli hareketler. Ha.
Yani benim adıma şüphe kelimesini duymak bile zaten son derece korkutucuyken bütün ayarlarımın değişmiş olduğunu gördüm. Yani muhtemelen yani çok da kolay bir şifrem vardı. Çok kolay kırılabilir bir şifrem vardı. Bir, bir iki kişi de biliyordu ya da ben bir yerde açık unuttum belki de, bilmiyorum. Ee, silinmemiş ya da bir şey eklenmemiş ama bütün ayarlarım değişmiş. Muhtemelen birileri bir şeyler yaptı. Ee, onun dışında vallahi çok emin olmamakla birlikte sanıyorum bir iki defa böyle mailim içinde bir iki deneme oldu ama başarıya ulaşmadı anladığım kadarıyla.
Ama başarıya ulaşan zaten sana kendini hissettirmeyen olmalı. Değil mi?
Evet.
Yani şu an her gün düzenli olarak birileri e-maillerini okuyor da olabilir.
Evet. Evet. Olabilir.
Böyle bir ihtimal de var.
Umarım okumuyordur. <laughs>
<laughs> Ona göre. Peki Gökhan, bir avukat olarak sana danışmak istiyorum. Özellikle bilişim hukuku konusunda senelerdir uzmanlaştın. Bu alanda daha çok değil mi? Ee,
Yani yüzde doksan dokuz bu alandayım.
hı hı.
Yüzde bir de mecburen kabul etmek zorunda kaldığımız şeyler.
Eş dost.
Bu işin